Çupra yarışması yapıyoruz. Kim daha fazla çupra yakalayacak?
Yakalayın.
Takım bilgisi de verelim. Yine geldi, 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 geldi. Attığın yerde sürekli oynamaman lazım. Evet, Görkem aldım dedi.
Vay anam babam be.
Çupra kafadan bastığı için kafa her zaman önemli.
Evet, taktiğim neydi arkadaşlar? Kaç saatlik av yaptık?
Ne?
Dostlar.
Ne?
Ne?
Ne dedin?
Ne? Evet dostlar, selamünaleyküm. Neredeyiz? Alsancak'tayız. Yine geldik. iki üç gün önce geldiğimiz yer bugün biraz erkek havası değil mi? Montlarla geldik.
Evet.
Geçen hafta bile değil yani üç gün önce burada tişörtlerle duruyorduk. İşte ne? İzmir havası değil mi?
Aynen öyle. Biz zaten Alsancak'ı sevdik. Ee, geçen ben neler tutmuştum?
Evet. Yaklaşık beş tane çupra tuttu hatun. Değil mi?
Evet, evet. Şimdi daha büyüklerini çekmek için hırs yapıp geldik. Ama hava gerçekten
Balık yakındaydı o gün. Sörflerle gelmiştik. Bugün de tam sörflük bir hava varmış burada. Windy programım var. Bizim hava programını takip ettiğimiz. Ona güvenerek geldik.
evet.
Neyse, sıkıntı yok. Bakalım atabildiğimiz kadar atacağız. Yakında çuprayı aramaya çalışacağız ve çıkıyor mu bilmiyorum ama evet. Görkem Usta da burada.
Görkem Usta
Çok iddialı bugün. S A. Bugün ne yapıyoruz? Çupra yarışması yapıyoruz. Kim daha fazla çupra yakalayacak? Hazır mıyız?
yakalayacak. Evet, hazırız.
Hadi bakalım.
O zaman bize rast gelsin.
Size keyifli seyirler. Takım bilgisi de verelim. üç on beş atarlı kamışımız. sıfır on ipimiz var. Ucunda da liderimiz sıfır nokta yirmi yedi on gram kurşun. Bu havada artık ne kadar işecekse. Ve ucunda da şu şekilde bir tane kurdumuz var. Hadi bakalım. Biraz daha kapatmam lazım kalamayı. Yine geldi. Geldi, geldi, geldi. Geldi mi? Geliyorum.
Ama balık mı var ucunda bilmiyorum.
Ama gelmiyorsa şu an takılmış mesela. Tamam, gel bakalım bir. Attığın yerde sürekli oynamaman lazım. Ben sana otuz gram vereyim, direkt o ağırlığı hissedeceksin sen.
Ha, bunu mu açacağım ben yine?
Aha. Aynen. Bugün hava biraz patlak. İnşallah buradadır. İlk önce hazırları tüketelim. Tamam. Balık var. Açtın mı oltayı? Onun halkalarının düzgün olup olmadığını bir kontrol et. Bak bunda da iki iğne var. Ben de aynı sistemi yapıyorum. Balık var. İki kere vurdu. Sürünez üstü boru kurdu. Evet, gel buraya, gel buraya. Biraz sola doğru at. Geldi mi?
Evet, Görkem aldım dedi.
Aldım, geliyor.
Gelsin gelsin gelsin. Hadi bakalım çek. Allah Allah.
Geldi.
Allah.
Nice.
Şöyle tutayım bakayım.
Nice.
Bir dur.
Abla kendini tutmuş gibi.
<laughs>
Uhu, Görkem
Vay anam babam be.
bir sıfır öndesin.
Evet.
Görkem bir sıfır önde.
Art, artı bir.
Artı bir. Şey. Neyle aldın?
Mamun.
Mamun. Hadi bakalım rast gelsin.
Öylesine takıyor. Mamun hiç güzel değil çünkü. Baksana.
Evet, mamunlarımız biraz büyük.
Evet, bayağı büyük.
Uygun değil ama yine Görkem Usta göstersin aldığı taktiği.
Eşek mamunu.
Yine de sonuçta balık aldık.
Bu ön ayaklarını kopartıyoruz. İğnemiz küçük.
Tamam.
Kopardıktan sonra kıç kısmından
Tamam. Tam arka kısmından iğneyi daldırıyoruz. Yaklaşık
misineye kadar geçiyor.
ortadan mı çıkartıyoruz yoksa ağızdan mı?
Ta kafasına.
Kafasına kadar götürüyoruz. Yani arka kısmı misineye dayanmış oluyor.
Çupra kafadan bastığı için kafa her zaman önemli bizim için.
Hadi bakalım.
Bu şekilde.
Rast gelsin. Bağlama yok. Hadi. Evet.
Almadı.
E.
Almadı dedim.
Işıksız geldim sana. Hadi bakalım.
Geldi.
Hoppa.
Varan iki.
Varan iki mi?
iki puan.
Point iki.
Nice.
Hadi bakalım.
Rast gelsin.
Yok, geliyor. Kaçtı. Hop burada. Hoppa. Sanki. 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 Hadi gel bakalım buraya. Gel yaklaş yaklaş, çok uzaklaştın gel. Oradan ne gözükecek? Evet, çok yaklaşma yine. Şu an iki, bir, sıfır. <laughs> Hatun beşinci katliamını yaptı.
Ben de telefondan video çekiyorum.
Evet, taktiğim neydi arkadaşlar? Sen gel bakalım güzellik. Sen denize iadesin. Şöyle Gel buraya, gel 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 gel. Circle iğnemiz var. Circle iğne de şöyle hemen göstereyim. Boru kurduna bastı. Hadi bakalım bize rastgele. Evet arkadaşlar, avımızı sonlandırdık. Avımızı dün sonlandırmıştık. Bitiriş videosu çekemedik maalesef. Çünkü hava bayağı patladı.
Evet, çok üşüdük.
Malum hatun üşüdük.
Hı hı.
<laughs> Malum hatun böyle havalarda çok üşüyor. Ondan toparlanıp gelmek zorunda kaldık ki zaten ertesi gün mesaimiz var. Aynı zamanda bir iş hayatımız olduğu için de hafta içlerindeki avlarda böyle kaç saatlik av yaptık?
Ee, üç saat.
Yaklaşık üç saat değil mi? Evet.
Ee,
dokuzda mesaiyi bitirdik. on gibi hemen meraya yerleştik. Takımları hazırla, hazırladık ettik derken bir gibi de geri döndük.
bir gibi de geri döndük. Hava çok kötüydü. Çok rüzgar vardı.
Hava patlaktı.
O yüzden benim için, kendi adıma konuşayım, hiç keyifli bir av değildi. Bir önceki avımızda, yani e, hafta sonu gittiğimizde e, bayağı güzel çupralar yakalamıştım. Ama bu seferkinde sürekli hangi oltaya attıysam takıldı. Ve takıldığı için de hiç keyif alamadım. Çok sinir oldum. E,
Nereden baksanız bir geçen sefer beş tane çupra yakalamıştı. Şimdi beş kere takıştırdı oltaları.
bu sefer de <laughs> ben her attığım olta takıldı. Ben buna nazar diyorum. Yani başka bir açıklaması olamaz.
Maşallah demeyenler var demek ki aralarda. Bu arada arkadaşlar videolara emek veriyoruz. Yani gerçekten montajına kadar her şey bize ait. Daha doğrusu bana ait.
Ben,
Balığını tut, içeriğini hazırla, konsepti bul, montajını yap, değil mi? Sadece heh, evet.
sizler de bizi takip etmeyi, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Ve video, e, eğer videolarımızı beğeniyorsanız da e, lütfen yorumlarda bahsedin.
Evet dostlar, kanala abone olmayı unutmayın.
Hani bizler bunları okudukça çünkü daha çok mutlu oluyoruz.
Yani konseptimiz ne olabilir, şu olsa daha iyi olur diyebileceğiniz noktalar varsa onları da değerlendirelim. Ben her türlü eleştiriye açığım her zaman.
Her zaman her şeye açığız.
Hiçbir zaman egoist biri olmadım bu konularda. Yani bilgimiz olduğu konularda bile bir eksik bilgi varsa dahi o bilgiyi tekrar alabilmek için her türlü sonuna kadar dinlerim bir kişiyi. Bu konsepte başladık bakalım. B C'ler tabii ki denizde pazarlık olmaz ama videomuza gelelim tekrar.
Evet. <laughs>
Kapanışı da yapalım.
Ben sıfır.
Videomuzda evet Hatun sıfır çekti. Ben bir tane yakaladım ki Hatun'un oltalarıyla ulaşmaktan oldu. <laughs> Görkem ustamız da iki tane yakaladı.
Evet.
Hatun'u beş tane av yaptı. Videoyu şöyle sağ üst köşeye bırakıyorum. Videodan sonra devam etmek isteyenler onu görmediyse devam edebilirler o videoyla.
Evet. Yani aradaki bahtsızlığımı görmek isteyenler.
Yani denizde pazarlık olmaz videomuz da vardı. Bu konsept buna hemen hemen eşdeğer galiba, değil mi?
Evet, evet, kesinlikle.
Bir avda beş tane av yapabiliyorsak bir kişi, diğer avda başkası yapabilir. Onun için motive kaybı hiçbir şekilde olmasına gerek yok. Siz her zaman motivenizi yüksek tutun balık avında. Sabrınızı yüksek tutun. Ve biz neysek O şekilde yansıtmaya çalışıyoruz dostlar.
Evet.
Hava patlaktı. üç saatlik av yaptık. Şu kadar balık aldık. Bu kadar alabiliriz. Ya da ne bilelim hani bunu daha farklı günlerde ekleme yapabiliriz ama biz neyse odur.
Yani açıkçası evet, şöyle, o anda yaşadığımız şeyleri sizlerle paylaşıyoruz yani.
Aynen, mesela belki altı yedi dakikalık video oldu ama aksatmamak için tabii ki böyle videoları da paylaşacağız.
Hani evet. Sizlerle paylaşmak istedik.
Hiç çekemediğimiz günler de olabilir. Onları da paylaşırız. Ne olursa olsun. Her zaman
Sağlıcakla kalın. Ee, evet.
ne?
Ne? Olta ne diyordun sen?
<laughs> Oltası suda olan herkese rast gelsin dostlar.
Ne? Ne?
Ne?
Ne dedin?
Ne?
Mı?
Ne dedim? Oltası suda olan.
Ha, oltası suda olan herkese rast gelsin arkadaşlar.
Rast gelsin.